İyi yayınlar denizcan Abay. Tutuklu gazeteci ve İlke T V programcısı Ercüment Akdeniz bugün ikinci kez hakim karşısına çıkacak. Bulunduğumuz Çağlayan Adliyesi'nde İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşmanın on buçukta başlaması bekleniyor burada. Daha önce otuz bir Temmuz'da ilk kez Akdeniz hakim karşısına çıkmıştı ve savunmasını vermişti. yirmi iki Şubat'tan beri tutuklu yargılanan gazeteci savunmasında yıllardır bir gazeteci ve Emek Partisi'nde siyaset yürüten bir insan olarak önüne getirilen suçlamaları kabul etmediğini, tüm faaliyetlerinin yasal olduğunu e, ve siyasi faaliyetleri kapsamında ya da gazetecilik faaliyetleri kapsamında yapmış olduğu, katılmış olduğu eylem ve etkinliklerin kendisine yasa dışı eylemler olarak sorulduğunu, e, sorulmasına adeta isyan etmişti. Ve yine H D K soruşturmasına ilişkin de aslında H D K'li değilim ama H D K'li olsam ne olurdu ki, yine buna yönelik savunma veriyor olurdum diyerek aslında e, savunmasını tamamlamıştı. E, tanıkların dinlenmesi bugün çok önemli olacak. Zira önceki duruşmada Ercüment Akdeniz'in tutukluluğuna devam kararının bir gerekçesi de dinlenilmeyen tanıklar olması idi. E, ve şimdi bugün o ilk duruşmada dinlenilmeyen tanıkların da bugün dinlenilmesi beklenecek ve hemen ardından acaba uzun süredir bekleyen tahliye kararı gelecek mi? sekiz aydır tutuklu yargılanan gazeteci Ercüment Akdeniz tutuklu bulunduğu Marmara Cezaevi'nden bırakılacak mı? Bizler gün içinde hem duruşmayı takip ediyor olacağız hem de olası bir tahliye kararında Marmara Cezaevi önünden Ercüment Akdeniz'in bırakılma anlarını da İlke T V izleyicilerine aktarıyor olacağız diyelim. Dediğimiz gibi duruşmanın on buçukta burada başlaması bekleniyor. Gelişmeleri İlke T V'den takip etmeye devam edebilirsiniz diyelim. Sözü stüdyoya size bırakalım.
Evet, umarız bugün Ercüment Akdeniz artık özgürlüğüne kavuşur diyoruz sevgili izleyenler. Daha sonra yeniden burada olacağız. Şimdilik bir ara veriyoruz.